Ekonomi ve Enerji Bakanı Olgun Amcaoğlu İstanbul Ekonomi Zirvesi'ne katıldı. Amcaoğlu, dünyanın dev ekonomilerinin sarsıldığı bu dönemde imdadımıza Türkiye yetişti dedi. İstanbul Ekonomi Zirvesi'nin açılışında konuşan Ekonomi ve Enerji Bakanı Olgun Amcaoğlu, pandeminin etkileri ve hedefleri üzerine açıklamalarda bulundu. İstanbul Ekonomi Zirvesi'nin açılışında konuşma yapan Bakan Amcaoğlu, Türkiye gibi büyük bir ülkenin desteğiyle tüm sıkıntıları tek tek aşma fırsatı elde ettik. Çünkü dünyanın dev ekonomilerinin sarsıldığı bu dönemde imdadımıza Türkiye yetişti dedi. Bizler ülkemizde bütün bunların bilinci içerisinde Türkiye ile omuz omuza neler yapacağız diye düşünürken, çağın gerekliliğini yerine getireceğiz, sanayi bölgelerinin yeniden çağdaş yapıya kavuşmasını sağlayabilecek yasal mevzuatları süratle hayata geçirdik diye konuştu. Üretimi artırmayı hedeflediklerini belirten Amcaoğlu, ihracatımızı genişletmek, dış ticaretimizdeki açıkları kapatmak adına sadece eğitim ve turizm sektörü önderliğinde değil, üretebilmeyi, bunu yaparken de üretim altyapısını geliştirmeyi hedefledik ve adımları atmaya başladık. Sevinerek söylüyorum ki yakın bir zamanda yaklaşık 1.6 milyarlık dış ticaret açığını üretim hedeflerimize ulaşarak da kapatmış olacağımızı bildirmek istiyorum açıklamasında bulundu.